Taif'e 30-35 kilometre mesafede Karn-ı Menazil bölgesindeyiz. Burası İslam tarihi açısından Peygamber Efendimizin hayatında çok mühim bir nokta. Meleklerin Peygamber Efendimiz'e gelip Allah Resulüne, ey Muhammed, istersen şu Mekke'deki iki dağı birleştirip Ebu Kuveys ve Kuaykan dağlarını birleştirip bunları helak edelim. İstersen Mekke'de hiçbir canlı bırakmadan helak edeyim. Allah bize bu izni verdi. Dilersen onların tamamı helak olsun ya Muhammed aleyhissalatu vesselam dediği olay var ya, işte bu bölgede melekler Resulullah'a gelip bu Allah'ın yardımını haber verdiler. Taif'ten dönüyorlardı Peygamber Efendimiz. Taif olayını biliyorsunuz. Aslında bizim Taif'te, Taif topraklarında olduğumuz için Taif'te yaşananlara da kısaca göz atmak gerekirse, Allah Resulü hanımı vefat etmiş, amcası Ebu Talip vefat etmiş, 3 gün arayla. Önce Ebu Talip vefat etmiş, sonra Hazreti Hatice annemiz vefat etmişti. Allah Resulü'nün bu iki büyük destekçisi vefat edince Resulullah Aleyhisselam'a karşı saldırıda, Peygamber Efendimiz'e karşı saygısızlıkta, hakarette ileri gittiler. Ebu Talib'in hep yani neden Müslüman olmadığını, açıkça dinini İslam olarak niye ilan etmediğini hep merak etmişimdir. Ebu Talip Müslüman olmayarak İslam'a daha büyük hizmet etti belki de. Çünkü eğer İslam'a girseydi Ebu Talib'i hiçbir şeye saymayacaklardı. Ebu Talip Müslüman olmayıp onların dininden kalarak Hazreti Muhammed'i korurken Mekkeliler üzerindeki ağırlığını, Mekkeliler üzerindeki saygınlığını koruduğu için daha etkili oluyordu. Hazreti Ali Efendimizin babası açıktan niye Müslüman olduğunu ilan etmeyişi ve onun babamın dinini, atalarımın dinini terk etti dedirttirmem demesi, Mekkeliler hiç değilse Ebu Talip Müslüman olmasın, o hala bizden kalsın diye onun birçok dediklerini yapıyorlardı ve Resulullah'a açıktan saldırmıyorlardı belki.
Ama Ebu Talip vefat edince, Hazreti Hatice de 3 gün sonra vefat edince hakikaten saygısızlıkta ve hakarette ileri gittiler. Deve işkembesini peygamberin üstüne atmaları, Resulullah secde ederken bu olaydan belki 15-20 gün sonra Allah Resulü secde ederken yüzünü kumlara bastırarak Ebu Cehil'in peygamberimizin üstüne çullanması, Hazreti Ebu Bekir'le Resulullah'ın Kabe'de dövülmeye kalkılıp Hazreti Ebu Bekir'i bayıltıncaya kadar dövmeleri Utbe'nin ve buna benzer hakaretler, saldırılar çoğalınca Resulullah Aleyhisselam dini, İslam'ı, İslam'ın tebliğini taşıyacağı güvenli bir liman aradı. Aslında Müslümanların bir bölümünü Habeşistan'a göndermişti Resulullah. Önce 15 kişi, sonra 100 küsür kişi Habeşistan'a gitmişlerdi ama Habeşistan Müslümanların tamamı için bir tebliğ yurdu değildi. Sadece oraya gidebilenlerin canını kurtardığı, oraya gidebilenlerin biraz rahat nefes aldığı ama İslam'ı tebliğ açısından da orada da ağır bir Hristiyan inancına bağlı güçlü bir yapı vardı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam oraya gitmeyi düşünmedi. Dayıları vardı Resulullah'ın Taif'te. Dayılarını, akrabalarını da İslam'a çağırarak hiç değilse İslam'a büyük hizmet edeceğini ve İslam'ın ana yatağı, hani Medine var ya, Yesrib, Medine oldu. İşte o Resulullah'ın aklındaki, Peygamberimizin gönlündeki Medine Taif'ti. Şehir insana kendini kapatır mı? Fetih için çok geldi Resulullah Aleyhisselam. Hem Zeyd'le geldi, hem Mekke'nin fethinden sonra ordusuyla geldi. Taif bir türlü fethedilemedi biliyor musunuz? Daha sonra kendisi gelip Müslüman oldu. Hazreti Peygamber'e Taiflilerin gelişi ve Taiflilerin Resulullah Aleyhissalatu vesselama iman etmeleri. Allah Resulü Taif'e geldiğinde akrabalarının misafiri oldu. Allah Resulü'nün niye geldiğini, Peygamber Efendimizin arzusunun ne olduğunu öğrenmek için büyük bir toplantı yaptılar. Ama duymuşlardı zaten Mekke'de peygamber olduğunu. Fakat niye geldiğini bilmiyorlardı. Hanımı ölmüş, amcası ölmüş. Dolayısıyla acaba geliş gayesi nedir? Onu anlamak istiyorlardı. Allah Resulü onlara Taif halkının ne kadar bilgili, kültürlü olduğunu, Taif halkının Allah'tan gelen bu ayetlere duyarsız kalmayacaklarına olan inancını ve İslam'ı kolayca kabul edebileceklerine dair içinden geçen samimi duygularını Allah'ın ayetleriyle anlattı.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın İslam'ı tebliğ, İslam'a davet, Müslüman olmalarını istemeleri Taiflileri çılgına çevirdi. Başta Resulullah'ın akrabaları, dayıları olan akrabaları, uzaktan dayıları tabi. Dayıları olan akrabaları Efendimiz'i o odanın içinde, Peygamberimiz bir tane delikanlı var yanında. Zeyd bin Harise radıyallahu anh. Şu hani babası gelip bulduğu halde babasıyla geri dönüp gitmeyen, peygamberi babasına tercih eden delikanlı var ya, Üsame bin Zeyd'in babası Zeyd bin Harise. Resulullah'ın Taif'te yol arkadaşı Zeyd bin Harise'dir. Oysa Hazreti Hamza var, Hazreti Ebu Bekir var, Hazreti Ömer var. Yani Taif'e Hazreti Ali Efendimiz var. Zeyd'le niye geldi ki? Kardeşlerim, Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam yol arkadaşı olarak her seferinde seferin, yolculuğun meşakkatine, uzaklığına, insanların kendi ailevi durumlarına göre uygun kişilerle yolculuğa çıkardı. Allah'ın Resulü Zeyd'le gelmişti. Zeyd sadece dinliyordu. Ey Muhammed, sen gerçekten peygamber olduğunu mu düşünüyorsun? Oysa peygamber olacaksa Mekkelilerin efendisi Velid bin Mughire, Taiflilerin efendisi Amir dururken sana mı düşer bu peygamberlik? Haşa. Hakaret ettiler, alay ettiler. Eğer sen peygambersen Kabe'nin örtüsünü çalan hırsız ben olayım diye alay ettiler. Peygamber Efendimiz'e hakaretler başlayınca Allah Resulü çok üzüldü. Ne ümitlerle gelmişti. İslam Mekke'de çok baskı, hakaret, zulüm görüyordu Müslümanlar. Taif Mekke'den bin beter çıktı. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Taifliler hakaret edince çok üzüldü ya, Zeyd araya girdi. Efendim dedi, vallahi benim efendim yalan söylemiyor. O Allah'ın Resulüdür, biz şahidiz. Ona gelen Kur'an Rabbinden vahiydir. Allah'ın vahyettiği hakikatleri bize anlatıyor. Ne olur yarın utanacağınız bir iş yapmayın. Allah'ın dinine karşı hiç değilse saygılı, hiç değilse anlayışlı davranın. Hakaret etmeyin. Allah Resulü ne malınızı çalmıştır, ne size kötü bir iş yapmıştır, ne de sizi kötü bir işe davet etmiştir. Eğer iman etmiyorsanız bile hakaret etmeseniz, Hazreti Zeyd'e bir köleden mi akıl alacağız biz dediler. Hakaret üstüne hakaret ettiler. Öyle azgınlıklarını arttırdılar ki Hazreti Peygamber daha odadan dışarı çıkmadan, Konuşma yaptığı akrabalarının evinden dışarı çıkmadan Resulullah Aleyhisselam'ı taşlatmak üzere sokak serserilerini, küçük çocukları kışkırttılar. Onlara haçlıklar vererek şu iki tane Mekke'den gelen arkadaş bizi dinimizden döndürmeye gelmiş. Bizi atalarımızın dini olan şu putlardan vazgeçirmeye gelmiş. Bunları taşlayın dediler. Körü körüne küçücük günahsız çocuklara günahsız peygamberi taşlattılar. Şeytan ve şeytanlaşmışların oyununu görüyor musunuz? Günahsız çocuklara günahsız peygamber taşlatıyorlar. Şimdilerde de Müslümanlar birbirlerine başkasının hiç günahıyla alakası olmadığı halde başkalarının ayıplarını, günahlarını araştırıp onu ona vurdurmak, onu onunla kırdırmak için Müslümanı Müslümana nasıl birbirine düşürüyorlar. Bu şeytan hiç boş durmadı ki. Hazreti Peygamber aleyhisselam dışarı çıktığında, Mekke'ye geri dönmek için yola çıktığında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi dışarıda Taif sokaklarında vahşi bir topluluk bekliyordu. Küçük çocuklar, sokak serserileri, sokak delileri taşlamaya başladılar Resulullah'ı. Allah'ın Resulüne taşlar gelmesin diye taşların önüne Zeyd bin Harise kendini şöyle perde yapıyordu, yapmayın diyordu. Vallahi Allah'ın peygamberi sizin ayağınıza kadar geldiği halde siz yarın mahşer günü utanacağınız bir iş yapıyorsunuz. Etmeyin, benim efendim Allah'ın Resulüdür diyordu. Peygamber Efendimiz'e gelecek taşların büyükleri Zeyd bin Harise'ye geliyordu. Zeyd bin Harise ve Resulullah öyle taşlandılar, öyle taşlandılar, öyle taşlandılar. Öyle hakaretler, öyle değnekler, sopalar, taşlar attılar ki Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'a Hazreti Ayşe annemiz hani sormuştu ya, Uhud'dan daha zor bir gün yaşadın mı ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem? Peygamber Efendimiz de ey Ayşe, Taif Uhud'dan daha zordu demişti. İşte o Taif şu dağın ardında 30-35 kilometre öte ve buraya inen melekler, ya Muhammed, Peygamberimiz yaralı, Peygamberimizin yüzü gözü kan içinde, vücudundan sızan kanlar Resulullah'ın ayakkabısını, terliğini doldurmuş. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Taif'in çıkışında hani o iç yakan duayı yapmıştı. İçimizi hala yakan dua. Allah'ım, kuvvetimin bittiğini sana şikayet ediyorum ya Rabbi.
Allah'ım, gücümün tükendiğini sana şikayet ediyorum. Allah'ım, insanlar arasında hakir görülmeyi, ağız dolusu hakaretlerle aşağılanmayı ben hak etmedim. Bütün bunlardan dolayı üzüntülü değilim. Beni kime bırakıyorsun ya Rabbi? Beni kimlere teslim ediyorsun Allah'ım? Ya Rabbi, ey Allah'ım, ey Rabbim, eğer bana darılmadınsa, eğer bana sen darılmadınsa, bu çektiklerimin hiçbirinden şikayetçi değilim ya Rabbi. Ben gücüm bitti. Allah yolunda daha büyük hizmetler istiyorum. Allah'ım, senin dinin için nice hizmetlerde, nice gayretlerde, tebliğlerde koşturmak istiyorum. Gücüm tükendi ya Rabbi. Ebu Talip gitti, Hatice gitti, Taif gitti ya Rabbi. Mekke'de Resulullah'ı kabul etmiyor. İşte bu yüreği yanan peygambere müjde bu dağlarda gelmiştir. Mekke'deki iki dağı işaret ediyor Allah. Keykuan dağları, Ebu Kubeys dağları. İstersen bunları ikisini birleştireyim ve ey Muhammed, şu sana zulmedenleri, seni yurdundan çıkarıp atanları, ey Muhammed, istersen helak edeyim. Allah'ın selamı var. Rabbin böyle bir müjdeyle gönderdi bizi. Gökler, dağlar, melekleri gelmişti. Efendimiz de buradan Mekke'ye gidiyordu. Resulullah aleyhisselam o yaralı halinde, Allah'ım tamamını öldür, Allah'ım onların soyunu kurut, Allah'ım onların mallarını batır demedi. Ya Rabbi, onlar bilmiyorlar. Allah'ım, onlar bilmiyorlar. Onları helak etme. Onlar benim akrabalarım. Onlar benim kavmim. Allah'ım, onların soylarından sana secde edecek müminler çıkar diye. Bir gün onların evlerinden sana iman eden, sana secde eden Müslümanlar çıkar diye. Ne olur onları helak etme. Kavmimi helak etme. Onlar şu andaki yaptıkları vahşet, yaptıkları zulüm, yaptıkları hakaret, yaptıkları eziyet. Vallahi onların ne kadar zararlı bir iş yaptıklarının farkında değiller. Onlar bilmiyorlar ya Rabbi. Allah'ım, Peygamberimizin bu yönüne benzeyen Müslümanların sayısını çoğalt ya Rabbi. Biz birbirimizi ne kadar kolay kırıyoruz. Kafire beddua etmemiş bir peygamberin ümmeti, Müslüman kardeşine ağız dolusu ateşler saçıyor.
Ana baba çocuğuna beddua ediyor, soyun kurusun diyor. Allah belanı versin, senin gibi evlat olmaz olsun diyor. Müslüman Müslümana beddua ediyor. Solcu, sağcı, Alevi, Sünniye, Türk, Kürde, Arap, Çerkez, Gürcü, Fenerbahçeli, Galatalı, Beşiktaşlı, Trabzonlu bir sebep buluyoruz ve birbirimize hakaret edip yüze bakılmaz acı sözler söylüyoruz. Peygamberimizden öğüt alma vakti gelmedi mi kardeşler? Onlar bilmiyorlar ya Rabbi. Canım peygamberim, senin hem ellerini hem ayaklarını öperim. Canım peygamberim. Burada gelmişti melekler. Rabbimiz müjdeyi göndermişti. Efendimiz artık güçlenmiştir. Allah onu unutmadı. La yadillu Rabbi ve la yensa. Allah unutmaz ve şaşırmaz. Ma vedda'ake rabbuka ve ma kala. Allah sana ne darıldı ne de Rabbin seni unuttu ey Muhammed. Allah'ım, bu müjdelerle sana yalvarıyoruz. Şu anda kainatın, dünyanın neresinde olursa olsun zor durumda kalmış Müslümanlara, Peygamberimize şurada gönderdiğin yardımlar gibi yerden gökten yardımcılar gönder. Yardımlar gönder ya Rabbi. Hapishanelerde, hastanelerde çile çeken kardeşlerimize şifa ver, kurtuluş ver. Suçlu kardeşlerimize ıslah olmayı, suçu olmayanlara da suçsuzluğunun ispat edilerek evine, ailesine, yavrularına, toplumuna kavuşmayı sen nasip et. Allah'ım Müslümanı Müslümana sevdir ya Rabbi. Ölmüşlerimize rahmet eyle. Buradan yol Mekke'ye gidiyor Müslümanlar. Karnül Menazil aynı zamanda mikat noktasıdır, biliyor musunuz burası kardeşlerim? Umre ve hac için Riyad'dan gelenler burada ihrama girerler. Buradan mikat noktası olarak hac ederler, umre yaparlar. Allah hepinize nasip etsin. Buradan artık yol Mekke-i Mükerreme'ye gidiyor müminler. Allah Azze ve Celle bizleri peygamber yolundan, Peygamber Efendimizin aleyhissalatu vesselamın izinden ayırmasın.